Kedi paspas oldu, biz olamadık. Maşallah.
Aa, içine girdi ama. Bak şimdi çıkıyor. Abla önünden çekilsen. Galiba.
Evet, bu çiçek güzel kokulu bir çiçek, yerde büyüyor. Fakat bu değişik şey, bu ne ki? Bunu bilen var mı? Bu nedir böyle? Çok değişik bir şey bu. Bakın bakın. Yakından bakın. Aa, bu ne böyle? Nasıl bir şey bu? Allah Allah. İlk defa görüyorum.
Karpuz tohumu olabilir.
Yok.
Ya da
Karpuz tohumu olur mu?
<laughs> Benziyor.